Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yeni bir konuya başlangıç yapıyoruz. Önemli konulardan, temel konulardan bir tanesi analitik geometri. Formüle dayalı fakat işte formülleri bildiğiniz takdirde rahatlıkla yapabileceğiniz bir konu. Fakat birbirine bağlı olan durumları olduğu için ve işte uzayla alakalı olduğundan dolayı iki boyutlu bağlantılarını güzel bir şekilde kurmak durumundasınız. Zevkli bir konu diyebiliriz. Farklı geleceğe de aşikar, yani değişik durumları, değişik formülleri tabii ki gördükçe konuya alışacaksınız. Ama yine tekrar ediyorum, özellikle formülleri bilmek ve uygulama noktasına soruyu anlayarak e, uygulama noktasına koymak soruyu rahatlıkla çözdürecek. Genel bazda birinci bölümde karşımıza çıkmakta. Matematiğin birinci bölümünde soru olarak çıkmakta. İki tane soru geliyor. Bazen üç olabilir tabii ki. Geçen iki yılı referans alarak konuşuyorum. Çıkan sorularımız işte iki yıldan beri sistem değiştiği için kolay sorular soruldu. Ama konu çok geniş olduğundan her bir bölümden soru gelme ihtimali var tabii ki. Biz de bu konuyu parça parça işliyoruz. İşte acele etmeden her bir bölümün formülleri komple vermeyeceğim. Ayrı ayrı verip örneklerini ona bağlı olarak çözerek ilerleyelim. Çünkü hakikaten çok formülümüz, çok bağlantımız var. O yüzden özellik verelim, işte örnek yapalım, pekişsin. Çıkan örnekleri de ona bağlı olarak ifade edelim ve bu şekilde dersimizi işleyelim. Şimdi analitik düzlemi ifade ederek dersimize başlıyorum. Analitik düzlem şu şekilde arkadaşlar. Koordinat eksenimizi çizecek olursak, x ekseni ve y ekseni olarak ifade edecek olursak, burası arkadaşlar bu bir analitik düzlem veya koordinatlar düzlemi. İşte burada iki eksenimiz var. İki boyutlu bir uzaydayız. İki boyutlu değerlerimiz var. Yatay eksenimiz, yatay eksenimiz x ekseni adını almakta. Burasının bir başka ismi de absisler ekseni. Absis x değeri demek arkadaşlar. Bir de dik eksenimiz var. Tabii ki burası bunlar birbirini dik olarak kesmekte. Y eksenine de ordinatlar ekseni diyoruz arkadaşlar. Ordinatlar. Tamamına birden koordinat düzlemi diyoruz. Analitik düzlem arkadaşlar burası da. Analitik bir düzlemimiz. Analitik düzlemimizin başlangıç noktası da O noktası, aynı zamanda orijin adını almakta. Ve tabii ki eksenler birbirini dik olarak kesmekte. İşte bizim işimiz genel bazda, sorularımız tabii cümleli de olabilir, şekilli de olabilir. Burada analitik düzlem üzerinde.
Şekil çizerek de dediğim gibi yapılabilir veya işte direktman formülleri uygulayarak da sonuca gidebilirsiniz ama yapacağımız her şey bu düzlemle alakalı olacak diyoruz. İki eksenimiz var. X eksenimiz, absisler ekseni diyoruz. Absis deyince x olduğunu bileceksiniz. Ve dik eksenimizde y eksenimiz ordinatlar ekseni diye isim almakta. Analitik düzlemde bir nokta verildiği zaman, örnek verelim. A noktası dediğimiz zaman işte bu noktanın koordinatları x ve y olarak yazılmakta. Yani bir A noktasının koordinatları x'e y'dir. İlk yazılan x'tir. X ekseninin değeridir. İkinci yazılan da y ekseninin değeridir. Size bir nokta verildiği zaman işte örnek verecek olursak ikiye üç diyecek olursak ilk yazılan x ekseninde bulunacak. X eksenimizin orijine göre arkadaşlar sağ kısmı artı değerleri almakta, artı sonsuza gitmekte. Sol kısmı da eksi sonsuza doğru gitmekte. Y'nin de üst kısmı artı sonsuza gitmekte, artan şekilde alt kısmı da negatif değerlerle eksi sonsuza gitmekte. Yani ikiyi buluyorum bakın. İşte kabataslak burası bir, burası iki, burası üç diye gidiyor. bir, iki, üç diye gitmekte. Y'nin de aynı şekilde bir, iki, üç, dört diye bir, iki, üç, dört. Negatif değerleri de yazalım. Y eksenimiz de aşağı doğru azalıyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Aynı şekilde x eksenimiz de sol tarafa doğru eksi bir, eksi iki, eksi üç olarak azalmakta. Burası da ne demiştik? Orijin demiştik. sıfıra sıfır noktası. ikiye üç. X'te ikiyi bulduk. Y'de üçü bulduk. İşte ikisini kesiştirirseniz gördüğünüz gibi A noktası ikiye üç noktasını ne yapıyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz diyoruz. Analitik düzlemde bir nokta aradığımız noktayı bu şekilde buluyoruz. Çok basit arkadaşlar. Bu tabii ki analitik düzlem noktasındaki olayı iyi bir şekilde bilmek durumundayız. Hemen bölgelere geçelim. X ve Y'nin görüyorsunuz dört tane bölgesi var. Bölgelerimiz birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak isimlendirilmekte. Dört bölgemiz var. Bu bölgelere göre X'in ve Y'nin apsis ve ordinatın tabii ki işaretleri de bilinmeli. Görüyorsunuz şekil üzerinden hemen yapacak olursak. Birinci bölgede X'lerimiz artılı değerler almakta. Yine Y'lerimiz de artılı değerler almakta. Görüyorsunuz bakın birinci bölgede X artı Y de arttır. İkinci bölgeye geçersek. İkinci bölgede X artık sol tarafa doğru geçtiği için ikinci bölgede X'ler negatif değerler almakta ama Y'ler yine yukarısı ile alakalı olduğu için pozitif değerler almaktadır. Üçüncü bölgemizde görüyorsunuz X yine negatif, Y negatif. X negatif, Y de negatif oldu. Dördüncü bölgeye gelince X eksenimiz artılı değerler alıyor.
Sıfırdan büyük. Ama y'ler y ekseninin alt kısmında olduğu için azaldığından dolayı, eksi sonsuza doğru gittiğinden dolayı negatif değerler almakta diyoruz. İşte bu dört bölgeyi ve bölgelere göre x ve y'nin işaretlerini de bileceksiniz. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Zaten bunlar temel bilgilerdir. Normal bazda bunları öğrenmiş olmalısınız. Fakat şöyle bir tekrar edip toparlıyoruz. Birazdan örneklere geçiş yapacağız. Analitik düzlemimiz budur arkadaşlar. Yatay eksenimiz x, dikey eksenimiz y ismini almakta, y ekseni adını almakta. Bazen işte apsis ve ordinat da denildiğini görürseniz apsis x, ordinat y. Noktanın karşılığı olarak yazılırken ilk yazılan x, ikinci yazılan y. Dört bölge var. Birinci bölgede x ve y pozitif. İkinci bölgede x negatif, y pozitif. Üçüncü bölgede x eksi, y eksi. Dördüncü bölgede x artı, y eksi değerler almakta diyoruz. Bunlar doğru bir şekilde bilinmeli. Bunları tabii ki sorulara yansıtacaksınız. Peki bu anlattıklarımıza bu kadar işte analitik düzlemi, x, y eksenlerini ve bölgeleri verdik. Soru çıkar mı? Yani bununla ilgili soru gelebilir mi? E, tabii ki gelebilir. Yalnız şimdi hatta en işte yakın iki bin altı iki bin yedi demiştik. E, iki bin altı yılında çıkan soruyu yazacağım. Bu soruyu çözeceğim. Genelde yalnız analitik düzlemin bu bilgileriyle alakalı soru çözerken tabii ki yine üçgen, işte dörtgen gibi şekilli sorular olduğu takdirde yine tabii ki o özellikleri kullanacağız. Yani üçgenin özelliklerini, işte dörtgenin özelliklerini kullanacağız. Ama en çok ne kullanılacak onu da söyleyelim. Özellikle Pisagor ve Öklit çoğunlukla karşımıza çıkacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi hemen iki bin altı yılında çıkan sadece bu anlattığım analitik düzlemin tanımıyla alakalı soruyu çizip çözüm e, nasıl bağlantılı soru gelebiliyor? Güzel bir soru çünkü. Göstermeye çalışalım. Sorumuz şu. Birim karelere bölünmüş bir kağıt üzerinde A, B, C, D, E noktaları şekildeki gibi işaretlenmiştir. Soruyu tam olarak okuyorum. Bu kareli kağıda A, C, D, E noktalarından biri, bu kareli kağıttaki A, C, D, E, A, C, D, E noktalarından birisi, A, B, C, D, E noktalarından birisi orijin olacak biçimde e, dik koordinat sistemine yerleştirilmiş. K ve L noktalarının orijine olan uzaklıkları eşit olduğuna göre K ve L'nin orijine olan uzaklığı eşitmiş. Acaba bunlardan bu A, B, C, D, E'den hangisi orijindir denilmekte. Hakikaten çok orijinal bir soru. iki bin altı yılında çıkan soru demiştim. İşte görüyorsunuz sadece analitik düzlemin tanımıyla alakalı. Eğer o tanımı biliyorsak rahatlıkla çözeceğiniz bir soru. Neymiş arkadaşlar? Bunlar birim karelere bölünmüş. Görüyorsunuz burada yediye on, yetmiş tane birim kare var. Kenarları birer olarak alacaksınız. Birim kare. Ve K ve L K ve L özel. Bunlar orijine eşit uzaklıkta. K ve L. Diğer harfler A, B, C, D, E beş harf. Bunlardan birisi de orijin. Hangisi orijin? Orijin neydi arkadaşlar? Analitik düzlemin dik kesiştiği, X ve Y'nin dik kesiştiği yerdi. Şimdi o zaman K ve L'ye eşit uzaklıkta olan durumu düşünüp burada yapacağımız sadece o bilgi, bir de uzaklık noktasını bulmak. D'den başlayalım. Tabi bunlar bakın birer birim, birim kare olduğuna göre kenarlarını bir birim alıyorum bakın. Her biri, tekrar söylüyorum, yetmişe bölünmüş yetmiş tane kareye her biri kenarı bir birim olan kare olsun. bir, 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 bir olan kare. Öyle düşünelim. Evet, D'nin K ve L uzaklığına bakalım. Hemen çizeyim, göster şöyle gösterelim. Burası da. D'den başlayalım bakın. Tabii çok rahat göreceksiniz. Olmayan durumlar çok rahat gözükmekte. D'nin K'ya uzaklığı bire birden dik ikizkenar dik üçgenden kök ikidir. Burası da bakın iki birim. Yani D'nin K'ya ve L'ye uzaklığı eşit değildir. Çok bariz gözüküyor. Demek ki D orijin değil. Gitti. Geldik A'ya. A'nın L'ye uzaklığı ve A'nın K'ya uzaklığına bakacak olursak aynı D gibi birisi iki birim, diğeri bakın kök iki birim. Kök iki. Pisagor'dan buluyoruz tabii ki. Hemen basit bakın ikizkenar dik üçgen. Demek ki bunun da A noktasında K'ya ve L'ye uzaklığı eşit değil. A da gitti. Geldik E'ye. E'ye bakalım. E'nin uzaklığı K'ya bu. bire iki. Pisagor'dan kaç yapar arkadaşlar? Kök beş. E'nin L'ye uzaklığına bakalım. Şöyle. Görüyorsunuz bu da ikiye üç olan bir dik üçgen. ikiye üç de Pisagor'dan kök on üç yapar. Demek ki E de K ve L'ye eşit uzaklıkta değildir. Bakın L'ye L'ye gidiyorum. Geldik B'ye. B de değil bakın. B de çok basit hemen gözüküyor. Gene de gösterelim. B'nin L'ye uzaklığı bir kenarı bir, diğer kenarı üç olan ikizken, e, dik üçgen kaç yapar orada arkadaşlar? birin karesi, üçün karesi kök on yapar burası. E, burası da kenarları ikiye iki olan ikizkenar dik üçgen köşegeninde iki kök iki. iki kök iki kök ona eşit değildir. Demek ki B de gitti. O halde bu soruda iki bin altı yılında çıkan işte bu orijinal soruda orijinimiz C'ymiş arkadaşlar. Cevap C. Peki görelim. C'nin L'ye uzaklığı nokta nokta ile gösteriyorum bakın. C'nin L'ye uzaklığı görüyorsunuz. C L kaç birim arkadaşlar? beş birim. bir, iki, üç, dört, beş yani sadece bir doğru. Süper. Gelelim C'nin K'ya uzaklığına. Hemen C'nin K'ya birleştirmesini yapıyorum. Şöyle birleştirdik bakın. Ve bir dik üçgen oluştu. Hemen onu da gösterelim. Şöyle. Artık şekli biraz bozuyorum. Kalın çizgili istiyorum. Şurası.
Dik üçgenimizin bu kenarı görüyorsunuz bir, iki, üç. üç birim. Diğer kenar bir, iki, üç, dört birim. Peki bu üç, dört, beş üçgeni değil mi? Evet, üç, dört, beş üçgeni işte görüyorsunuz. C K'da, C K'da kaç birim oldu? beş birim oldu. Demek ki C'nin K'ya ve L'ye olan uzaklıkları aynı ve beş birim. O halde orijin C. İşte görüyorsunuz bu şekilde sorular sorulmakta. Sadece temel analitik düzlem bilgisi ve noktaların orijine olan uzaklığı eşit olduğundan dolayı bu uzaklık noktasını işte Pisagor tabii ki var, analiz edebilme sorusu. Bunu yaptığınız an çok bariz bir soruyu yapmış oluyorsunuz. İşte bu tip sorular soruluyor diyoruz. Şimdi hemen analitik düzlemle ilgili anlattığımla ilgili bir başka soruya geçiyorum. Fakat herhalde sorunun güzelliğini, ilginçliğini gördünüz. Bu tip sorular noktasındaki olayı artık daha rahat bir şekilde bundan sonra çözeceksiniz. Soruların ilginçliğini her zaman görüyorsunuz. Şöyle bir soru yapıyoruz arkadaşlar. Analitik bir düzlem verdim. X ekseni, Y ekseni. Analitik düzlemde bir dik üçgen verilmiş. Şöyle. Ve bu A noktası denmiş. A noktasının koordinatları da dörde altı. Burası O, burası da B. Soru şu. B noktasının apsisi kaçtır? Yani B noktasının koordinatlarını yazacak olursak zaten x'e sıfırdır. Tabi bunu da hemen söyleyelim. Eksenlerin üzerindeki noktaların o ekseninin değeri varken diğer eksenin değeri sıfırdır. Yani x ekseni üzerindeki herhangi bir noktada arkadaşlar x'in değeri varken y'si sıfırdır. Çünkü eksenin üzerinde. Y ekseni üzerinde de y'nin değeri varken x değeri sıfırdır. Çünkü eksenin üzerinde. Mesela şurada bir nokta alsak bu nokta nedir? X'i sıfırdır, y'si kaçtır? Örneğin beş olsun mesela. Yani rastgele atıyorum tabii ki. O yüzden eksenler üzerinde biri belliyken diğerinin sıfır olduğunu lütfen unutmayın. Evet, sorumuz bu. Hemen madem A noktasının koordinatları verilmiş, A noktasının koordinatlarını eksenlere taşıyarak bulalım. Yani işte x eksenine bir dikme iniyorum. Y eksen, X, Y eksenine ve x eksenine şunları. Bu dört altıymış. O halde dört neresi arkadaşlar? Şurası. altı da burası. Şurası yani. Şurası. Gördüğünüz gibi burada H diyelim. A noktasının koordinatlarını hemen ne yaptık? Oluşturduk. Dikkatinizi çekiyorsam bu konuda analitik düzlemin bilgisi dışında birkaç şey daha işte bir şey ifade etmiştim. E, üçgen, dörtgenle ilgili durumlar ama özellikle de Öklit ve Pisagor durumları demiştim. İşte görüyorsunuz bir Öklit çıktı karşımıza. doksandan dikme indik. O halde tam bir Öklit. Ve tam da uygun bakın. altının karesi, altının karesi dört çarpı şuraya da ne diyelim? Mesela A diyelim. dört çarpı A olan Öklit özelliğine tam uygun bir soru. altının karesi otuz altı, dörde böldük dokuz. Demek ki A da dokuzmuş. Yani şu uzunluk dokuz olarak çıktı. E tabii ki B'nin x ekseni üzerinde apsisi de bulunmuş oldu. B'nin apsis değeri de işte burası. Yani x'imiz dört ile dokuzun nesi? Toplamı. Yani on üç. B noktasının koordinatını yazalım isterseniz. on üçe sıfır. X eksenin üzerinde x'in değeri varken y'nin sıfır olduğunu söylemiştim. Yani cevabımız B noktasının apsisi on üç olarak bulunmuş oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel, sadece analitik düzlemle alakalı bir soru. İşte x ekseni, y ekseni ile alakalı ama Öklit'i yani üçgenle alakalı durumu kullandık ve bağlantılı olarak da işte B noktasının apsisini on üç olarak bulmuş olduk. Bir diğer örneğe geçiyorum. Bir sürü formül var demiştik ama şu anda formülleri tabii ki çok, çok fazla girmedik. Ön, önümüzdeki derslerde farklı soru tipleri üzerinde duracağız. Hemen şöyle bir gene koordinat düzleminde bir soru yazalım. X ekseni, Y ekseni diyoruz. Bir üçgenimiz var. Şu şekilde dik olarak verilmiş. Burası dik arkadaşlar. Dik olarak verilmiş. A noktası sıfıra on altı arkadaşlar. A noktası sıfıra on altı. Yani şurası A noktasıymış. sıfıra on altı. Yani şurasının on altı olduğunu artık biliyoruz. Hemen bir diğer veri. B noktasının koordinatları da burası on ikiye sıfır olarak verilmiş. Yani şurası da on iki birim olarak verilmiş. Ve dikme var tabii ki. C noktasını da yazalım. A B dört B C olarak verilmiş. A B eşittir dört B C olarak bir orantımız var. Bu da sorumuz içinde. Ve sorumuz da şu. C noktasının koordinatları nelerdir? C noktasının koordinatlarını bulunuz. Verilere bakacak olursak gördüğünüz gibi artık bir, e, üç, dört, beşin katı olan üçgen durumunu yakaladık. on iki, on altı, yirmi dedik. Acaba x'in koordinatları ile ilgili olarak ne düşünebiliriz? Şimdi o noktada yapmamız gereken şu. C'nin koordinatları dediğimize göre C'nin işte apsisini bulmak için bir dikme inelim. Tabii şu B'nin on ikiye sıfırını biraz küçülteyim. Burası B on ikiye sıfır. H noktası diyelim burada. Bunu yapınca dikkatimizi çeken bir şey olmalı. Fakat o ifadeyi, o dikkatimizi çeken durumu görmek için açılara bakalım.
Şu açıya alfa diyorum. Buraya beta diyorum. Gördüğünüz gibi alfa beta doksan oldu. Dik açı olduğu için alfa beta doksan olduğuna göre burasının alfa, diğer tarafında beta olması gerekir demek durumundasınız. İşte bir dik açının bize faydası. Dik üçgenin yine bir dik e, durumu olduğundan dolayı alfa beta'nın doksanından toplamı doksan olduğundan benzerliği yakaladık anlayacağınız. Yazalım sırasına göre. A O B diyelim birinciye. A O B üçgeni diyelim. Ne benzer? A alfaya B benzer. O dike H benzer. O halde B H, B H, C. İşte bu iki üçgenin benzerliğini yakaladık. E tabii artık bundan sonraki olayımızda doğru bir şekilde orantılarımızı yazmak ve tabii ki işte C'nin apsisini ve ordinatını yakalamak. Sırasına göre yazalım. Neler belli? A O. A O kaç? A O on altı. B H. B H belli mi arkadaşlar? Bakalım B H belli değil. Ona X diyelim. Şurası X olsun. Eşittir. O B. O B belli on iki. Bölü H C. H C yine belli değil. H C. İsterseniz buna X demeyelim. Harfini verelim. B H diyelim. Eşittir. A B. A B yirmi ve B C. B C de gördüğünüz gibi belli mi? Belli değil. İşte gördüğünüz gibi orantıyı yazdım. Hemen soruda bir şey daha var. Dikkatimizi çekiyor. Bir bakın oran verilmiş. A B dört B C. O zaman belli olan A B'yi bulmuştuk. Şuraya A B yirmiyi yazalım. yirmiyi yazalım. yirmiyi dörde böldüğümüz zaman da demek ki B C'de beş çıkacak. Çünkü bu orantıyı da sorunun başında vermiştik. İşte bu B C beşi, B C beş şurası. B C yerine yazarsak gördüğünüz gibi üçlü orantının bir orantısı belli, diğerlerinde bir bilinmeyen var. O halde B H ile H C'yi buluruz. Hemen bulalım. yirmiyi beşe böldüm dört. on ikiyi dörde böldüm üç. H C üç. yirmiyi beşe böldüm dört. on altıyı dörde böldüm dört. B H. Demek ki arkadaşlar B H ile B H burası dört birim. H C'de neresi? üç birim bulundu. C'nin koordinatlarını da elde etmiş olduk. C'nin X'i tabii ki en baştan alacak olursak bakın burası on iki, dört daha on altı. C'nin Y'si burasıdır arkadaşlar. Diğer tarafa taşıyacak olursak üçtür. Demek ki C noktamızın koordinatları on altıya üç olarak bulunmuş oldu. Bize sorulan buydu. Ne yaptık? on iki, on altı, yirmi üçgen dedik. Hipotenüsü bulduk. A B dört B C'den B C'yi beş olarak bulduk. Daha sonra C'nin koordinatları istendiği için C'den x eksenine bir dikme inince oluşan iki dik üçgenin birbirine benzer olduğunu gördük. Ve benzerlik oranını, benzerliği yazıp benzerlik orantılarını doğruca yazdığımız an B H ile H C'yi elde ettik. C'nin koordinatlarından X'imiz O ile H'nin uzunluğu yani on iki ile dört on altı yaptı. H C'de diğer tarafa taşıyacak olursak bakın Y eksenine burası da kaçtır? üç birimdir. Y eksenindeki değeri de üç olarak bulunmuş oldu. Çünkü dik olarak indirdiğimiz için orayı da bulmuş olduk. Yani C'nin koordinatları on altı üç oldu. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde analitik geometriye giriş yaptık ve sadece analitik düzlemle ilgili olarak temel bilgileri verdim. Ve iki bin altı yılında çıkan o orijinal soruyu da hiçbir bilgi gerektirmeyen sadece dik üçgenle alakalı birkaç işte Pisagor durumunu bilerek çözdüğümüz soruyu çözdüm. Ve bu tip sorular çıkacağını ifade ettim. İki tane de örnek yaptık. Tabii bu konuya özelliklerini vererek devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.